Abdülmuttalip ağır adımlarla evin kapısına geldi. Kapı aralandığında içeriden yayılan misk kokusunu hissetti. Amine, bebeği kollarında ona doğru çevirdiğinde gözleri doldu. Küçücük ama yüzünden nur akan bir çocuk. Abdülmuttalib'in kalbinden geçen ilk cümle şuydu: Bu yüz, nübüvvetin ışığını taşıyor. Torununu kucağına aldı. O an bütün yorgunluğu, bütün yılların ağırlığı omuzlarından silinip gitti. Sanki yıllar önce ettiği duaların cevabıydı bu çocuk. Bir süre sessiz kaldı, sonra kararlı bir sesle dedi ki, bu çocuğu Kabe'ye götürün. Kafile kısa süre sonra Kabe'ye vardığında sabah güneşi Kabe'nin taş duvarlarını altın rengine boyuyordu. Abdülmuttalip torununu kucağına alıp göğe kaldırdı. Kabe'nin önünde durdu, kalbinden gelen en derin duaları etti. Ey Rabbim, bu çocuğu senin korumana emanet ediyorum. Onu kötülüklerden uzak tut, onu yüce bir vazife için yetiştir.